Selamlar. En sonki Unity eğitim serisinde sizlere on trigger ve on collision metotlarından bahsetmiştim. Yumuşak çarpışma ve sert çarpışmalardan. Şimdi bununla ilgili örnekler yapmak istiyorum. Yapacağımız örneklerde burada herhangi bir nesneye çarptığımızda nesnenin rengini değiştirmeyi sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle buradan tekrardan herhangi bir obstacle'ın üzerine gelip şuradan box obstacle script'ini açıyorum. Bir önceki derste yazdığım şuradaki kod kalabalığını siliyorum. Buradaki üstü parantezi silmemeye dikkat edin. Burada ne yapıyorduk? Mesela sert çarpışma yapacağız. Sert çarpışma yapacağımız için de Unity tarafına gelip obstacle'ların open deyip prefab oldukları için içerisine girdim. Eğer bu bir prefab olmasaydı, şöyle çıkarsaydık, unpack deseydik, burada gördüğünüz gibi herhangi bir open yazmayacak. Şuradan değiştirebilirdik ama prefab oldukları için bu arkadaşlar şöyle üzerine tıkladım, open dedim. Is trigger'ını kapattım. Artık sert çarpışma kontrolleri yapabilirim. Unity tarafına geri döndüm. Öncelikle şöyle bir on collision enter metodunu kullanalım. Ne demiştik? If dedik. İki kere tab'a bastık. Eğer tab çalışmıyorsa da şu şekilde if deyip parantezleri açıp daha sonra süslü parantezleri açmanız yeterli. Buraya gelip diyeceğim ki çarpılan nesnenin, yani burada collision'ın, çarpılan nesnenin game objesinin tagı, compare tagı, etiketi player'sa, bunları çift tırnak içinde yazmak zorundayız. Bu sefer rengini değiştirmek istiyorum. Peki ben rengine nasıl ulaşacağım? Yani şuradaki obstacle'ın üzerinde gördüğünüz gibi bu bir game objesi şu anda. Üzerinde transform komponenti, mesh renderer'ı, box collider'ı, box obstacle script'i vesaire bulunuyor. Ben rengini değiştirmek istersem buradan öncelikle mesh renderer'ına ulaşmam gerekir. Ulaştıktan sonra materials kısmına gelip bu tekrar materials kısmına erişip buradan rengini değiştirmem gerekir. Onun için de yeni bir metot öğrenmiş olacaksınız. Daha doğrusu bir yöntem. Buraya gelip bu sefer şöyle bir şey diyeceğim. Eğer çarpılan nesnenin game objesinin tagı player'sa bu objenin, yani this demenize gerek yok. Yani this bu objenin olduğunu belirtmek için size this olarak yazdım. Bu objenin, hangi objenin? Box obstacle script'i bu nesnenin üzerinde olduğu için buradaki değişiklik bu nesne üzerinde gerçekleşecek. Game objesinin bu sefer diyeceğim ki ee, mesela mesh renderer. Bakın mesh renderer yazdım. Çıkmıyor. Peki buna nasıl ulaşacağız? Onun için get component deyip Bu nesnenin mesh renderer'ını seçeceğiz. Başında bunun aslında gizli bir şöyle bir this var. Bu objeyi barındıran nesnenin içerisinde olduğu için. Sonra parantezlerimi açtım. Nokta dedim. Bu arkadaşın materyaline ulaşacağım. Materyal color'ını, burada materyal rengi vardı biliyorsunuz, daha önce kendimiz atamıştık. Şöyle göstereyim. Proje kısmına gelelim. Materials'te şu, şu obstacle materyal diye bir materyal oluşturup bunlar üzerine bırakmıştık. Şöyle de gösterebilirim. Bunun rengini mesela değiştirmek istiyorum. Burada mavi değil de kırmızı olmasını istiyorum aynı şekilde. Materyal rengine ulaşacak. Buradaki rengi değiştireceğiz. Peki ne yapacağız? Color nokta mesela white var, black var vesaire. Red diyelim. Direkt kırmızı olsun. Burada yaptığımız işlemde herhangi bir nesneye yani herhangi bir nesne çarparsa, şurada herhangi bir nesne çarparsa ve bu nesnenin tagı, çarpılan nesnenin tagı player'sa bu sefer bu nesneyi burada get component'le ulaş dedim mesh renderer'ına. Buradaki ifade şu olacak. Obstacle üzerinde get component'le tek tek üzerinde hangi komponentler varsa onlara bakacak. Transform, cube, mesh filter, mesh renderer, box collider, box obstacle. Biz get component, yani git komponenti al, onu bul. Hangisini? Mesh renderer dediğimiz için mesh renderer'ına gidiyor. Buradan materials kısmında şu obstacle materyalin içine giriyor. Sonra bu obstacle materyalin içerisindeki rengi de değiştirdik. Ne yaptık? Kırmızı yaptık. Buradaki işlemin özeti o. C T R L S dedim, kaydettim. Unity'ye dönüyorum. Şimdi çalıştırıyorum. Bakalım. Değdiğim anda gördüğünüz gibi mavi olan nesnelerimiz artık kırmızı haline geldi. Bunu diğer yöntemle de yapabilirdik. Neydi diğer yöntemimiz? Burada videoyu durdurun. Kendiniz yapmaya çalışın. Trigger yöntemiyle yapmaya çalışın. Şimdi birlikte yapalım. Bunun için obstacle'lara öncelikle girip Box Collider'ının is trigger'ını açmamız gerekiyordu. Açtıktan sonra şunu silmeyeyim, yine yorum satırı haline getireyim. Şöyle slash yıldız yıldız slash yaparak. Bu da burada kalsın. Örnek olarak. Aynı şekilde bu sefer yapmamız gereken on trigger enter dememiz lazımdı. Şuradaki işlemi kopyalayalım. C T R L C, C T R L V. Burada collision'da hata verdi. Neden? Çünkü bunun temsil eden değişkeni other. Buraya gelip other yazalım. Farklı bir şey de yazabilirdik ya. Şöyle de diyebilirdik. Çarpılan nesne. Değiştirelim.
Çarpılan nesnenin game objesinin compare tagı player'sa bu sefer ne olacak? Bunu kırmızı yap dedik. Play'e bastım. Bu sefer içerisine girdiğim anda bakın kırmızı oldu. İçerisine girdik ve kırmızı haline geldi. Diğer yöntemleri de stay, exit, bunları da kendiniz yapabilirsiniz. Renkleri değiştirebilirsiniz. Ben yine de bunu varsayılan haline tekrardan bu arkadaşı silip diğer halinde tutacağım. Sert çarpışma işlemlerini devam edeceğim. Çünkü bunlar bizim engellerimiz olması gerekiyor. Bunlar üzerinde, bunların arkasında dolaşıp coinler toplayacağız. Tekrardan obstacle'larımızın trigger'larını kapatalım. Sert çarpışma haline getirelim. Etrafında dolaşacağız. Bizi çeşitli düşmanlar kovalayacak, takip edecek vesaire. Evet, bu videoda da yine bir çarpışma işlemlerinden bahsettik. Bir nesnenin materyal rengini nasıl değiştirebilirsiniz? Bunlardan bahsettik. Sadece rengini değil, bunlar üzerinde herhangi bir tekstür olsaydı, ilerleyen zamanlarda da doku olsaydı o doku renklerini de değiştirebilirdik her çarpışmada. Örneğin atıyorum, burada bir tane kutu oldu. Bu kutuların beş tane tekstürü var, dokusu var. Birinci çarpışmada birazcık böyle çatlayan tekstür olduğunu düşünün. İkincide yine biraz daha fazla çatlamış. Üçüncüsünde kırılmak üzere olan, dördüncüsü de tamamen kırılacak şekilde gibi yapılabilir. Tabii dördüncüde artık kırılma <laughs> efekti ortaya çıkması e, gerekiyor arkadaşlar. Animasyonlarla da tekstürlerde de kullanılabilir bu yöntemler. Evet, bu videoda da çarpışma yöntemlerinden bahsettik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.